Merhabalar Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün patlıcan musakka yapacağım. Hem de günün menüsünü çekmiş olacağım. Bunu sizlerle paylaştım. Öncelikle patlıcanlarımı güzelce bir yıkadıktan sonra böyle şerit şeklinde soydum. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum küçük olduğu için. Şöyle şöyle yapıyorum ben. Şimdi patlıcan oturtmasını fırında genelde yapıyorum ve çok da seviliyor. Yıllardır yaptığımız bir yemek. Ama ha bugün yarın çekelim, yarın çekelim derken uzun süredir kalmıştı. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle dediğim gibi yıkayıp soyduğum patlıcanlarımı ortadan ikiye bölüyorum. Alırken böyle orta boy alıyoruz. Çok iri, çok şey olmayacak şekilde. Ona göre böyle böyle dilimler yapıyoruz. Ve şimdi bunları tuzlu suda biraz bekleteceğiz. Şimdi buna biraz su alacağım. İçine birazcık da tuz atacağım. Acı suyunun, yani kara suyunun çıkması gerekiyor. Şöyle bir karıştırıp biraz bunlar suda beklerken biz iç harcıyla üzerine yayacağım harç, soğan, sarımsak, biber, onları halledelim. Şimdi bu patlıcanlarımı da gene birkaç defa yıkayacağım. Şöyle bakın, kara suyu çıktı, acı suyu. Süzüyorum güzelce. Şimdi buraya bu patlıcanlarımdan birazını alacağım, kızartacağım kadarını ve fazla suyunu aldıracağız şöyle. Bir de bunun püf noktası, kızartırken yağ da sıçramaması lazım. Bazen kalıyor suları, sıçrıyor. Onun için daha da güzel kızarması için suyunu aldırıyoruz. Buraya da kızartacağım yağımı koydum. Yağımız sıcak olacak ki soğuk suya atarsak yağ çanağı olur patlıcanlarımız. O yüzden sıcak yağ atacağız ve arkalı önlü güzelce bunları kızartacağız. Daha önce de birçok patlıcan musakka değişik tarifler yaptık. Bakabilirsiniz. Oturtma da gene yaptık farklı bir şekilde ama bu sadece patlıcan. Mesela daha önce yaptığımda patates ve patlıcanlı yapmıştık. Şimdi bunları güzelce arkalı önlü kızartacağız ve yanımıza hazırladığımız böyle peçetemize fazla yağını alması için koyduk, hazırladık hepsini. Şimdi bunları kızartıyoruz. Evet, kızaran patlıcanlarımızı artık şöyle çevireceğiz. Hepsini bu şekilde aynı işlemi uygulayacağız. Uzun olmasın diye video hepsini kızartırken göstermeyeceğim. Şöyle kısa kısa hemen. Bu tava benim kızartmaları kullandığım tava. Bazen hani bir eleştiri amaçlı yapıyoruz ama her ailenin, her annenin böyle bir kızartmaya kullandığı tavası vardır. Atmaya kıyamaz. Herhangi bir zararını da görmüyoruz. O kadar çiziği şey yok ama tabii ki eleştirilere de açığız. O da ayrı bir konu. Birbirimizi kırmayacak şekilde İkazlarımızı, uyarılarımızı, bizim bilmediğimiz farklı bilgileri tabii ki diyebilirsiniz. Şimdi bunları güzelce kızartıyorum hepsini. Kızaranları kağıt havlumun üzerine alacağım. Ve şimdi bunları şöyle ocağımızın altını bu aşamada kısıyoruz. Yağımız boş yere daha fazla yanmasın diye. Şöyle hepsini alıyoruz. Diğer patlıcanlarımızı da aynı şekilde fazla suyunu aldırarak peçeteye, kağıt havlu da olabilir. Bunları ben mutfakta kullanıyorum. Bunlar mutfakta kullandığımız havlular, bezler. Bunları tabii ki çok güzel bir şekilde zaman zaman yıkıyoruz. Mesela bu işlemi yaptıktan sonra bunlar çok güzel çamaşır suyunda bekletip yıkıyorum. Şöyle güzelce. Burada da aynı işlemi gene devam edeceğiz. Artık bu aşamaları göstermeyeceğim. Yani hepsini patlıcanın bitene kadar böyle arkalı önlü kızartıyorum. Evet, bir yandan patlıcanlarımı kızartıyorum. Fazla yağını alıp bir yandan da böyle tepsime çok güzel bir şekilde alt tabana biz şöyle dizdim. Şöyle bakın, çok güzel oldu. Evet, artık patlıcanlarımız bitti. Şimdi bu yağı boşa götürmüyorum. Az kaldığı için gene bu yağımda iç üzerine o yayacağım kıymalı harcı kızartacağım. Alırken çatalla bastırdığım için o içinden böyle oldu. Yoksa havluda fazla suyunu aldırdım ama. Şimdi o kalan yağımı, artık patlıcanlarım bitti. Önce kıymamı şöyle bir atıyorum. Biraz bunu kavurduktan sonra soğanımı ilave edeceğim. Şöyle biraz bunların rengi dönsün. Şimdi soğanlarımı ilave edeceğim. Biraz kıymamın artık rengi döndü şöyle. Güzelce biraz da soğanlarımı diriliği gidene kadar beraber kavuracağız. Ve devam ediyoruz. Evet, şöyle soğanlarımla da kavurayım beraber. Hem lezzetleri, aromaları birbirine geçsin. Hem de soğanlarımız dirilikleri gidip pişsinler şöyle güzelce. Ve şimdi artık doğradığım taze biberlerimi ilave edeceğim. Şöyle bunlarla da biraz kavuracağım. Bunların da biraz dirilikleri gitsin. Ve domates doğrayacağım bir tane de. Şöyle bunu da biraz karıştırayım bunlarla. Hem kalan yağımız boşa gitmemiş oluyor. Hem de lezzeti, aroması hepsinin birbirine geçmiş oluyor. Şöyle biraz da bunlar da kavrulsun. Domates ilave etmeden şöyle bir yemek kaşığı karışık salçam var. Onu da ilave ediyorum.
Şöyle bir karıştırayım bunu. Şimdi domatesimi ve sarımsağımı ilave ediyorum. Sarımsaklar yanmasın diye son anda ilave ediyorum. Bir tane iri domates olduğu için onu doğradım. İki diş de sarımsağımızı doğradık. Şöyle biraz karıştıralım bunları. Bunlar da domateslerimiz biraz böyle pişsin. Lezzetleri birbirine geçsin. Zaten fırında da piştiği için yemeğimiz gerçekten tencere yemeklerimiz kültürümüzün vazgeçilmesi ama fırın yemeklerimiz de muhteşem oluyor. O yüzden fırın daha bir kat lezzetini artırıyor. Şimdi tuzunu ilave edeceğim. Şöyle yeterince biraz da salçalı su yaparken yapacağım için dikkatli bir şekilde tuzumu attım. Şöyle karabiber patlıcan yemeklerine çok yakışıyor. Musakka olsun, oturtma olsun, karnıyarık bu tür. Gerçekten çok yakıştırıyorum, seviyorum. Birazcık böyle abartmayacak şekilde karabiber ilave edeceğiz. Şöyle biraz karabiber, biraz kendi yaptığım toz biber, biliyorsunuz bunu kendim yapmıştım. Geçen yıl değil, önceki yıl maşallah subhanallah hala kullanıyorum. Yaptığım salça biberlerinin kabuklarını kurutarak yaptım. Tarifi kanalımda var. Oldu ya yapalım bakalım diyorsanız, nasıl gel diye bakmak isteyenlere fikir olsun şöyle. Toz biber, kekik, pul biber ne istiyorsanız yapın. En son aşamada da şöyle birazcık 3-4 dal ince ince kıydım maydanozu ilave ediyorum. Onlarla da şöyle karıştırdıktan sonra artık üzerine patlıcan oturtmamızın kıymalı harcı hazır. Şimdi bu harcımı artık şöyle patlıcanlarımın üzerine güzelce yayacağım. Şöyle düzgün bir şekilde. Aynı tavada yine salçalı birazcık sos hazırlayacağım. Yani şey yaparak da direkt salçayı, suyu bir kapta karıştırıp öyle de yapabilirsiniz ama birazcık böyle zaten her şey sıcak olduğu için. Şimdi bu tavamı biraz salça alacağım. Gene az bir şey şöyle hemen şunu kenara alayım. Artık biraz böyle salçayı yağ koymuyorum artık, zaten yağı var. Bu içindeki lezzetlerle şöyle biraz kavur gibi yaptıktan sonra salça da kattım ama biraz o salçalı suyu yapmak lazım. Şöyle hemen bir su bardağı suyunu ilave edeceğim. Şöyle yaklaşık 2 su bardağı da suyumu ilave ediyorum. Şöyle salçalar biraz çözünlensin şöyle. Ve birazcık da tuz ilave edeceğim. Çünkü kıymalı harcım da vardı. Çok abartmayacak şekilde.
Bu aralar çocuklar beni uyarıyor. Anne çok tuzsuz yapıyorsun, yemekleri az tuz katıyorsun diye. Artık yaştan dolayı kolesterol şey fırlıyor, tansiyon. Onun için birazcık oranı azaltıyorum. Şimdi şu an salçalı suyum ısındı. Fırınımı çalıştırdım 200 dereceye, alt üst ayarı. Ve şimdi bunu musakkamın, oturtmamın, hep musakkaya alışmış dilim musakka diyorum. Patlıcan oturtmamın üzerine döküyorum. Şöyle yavaşça her yerine gelecek şekilde artık salçalı suyumuzu da döktük. Şimdi şöyle güzelce sunumda hem lezzet hem görüntü hoş olsun diye biberleri şöyle istediğiniz şekilde artık yerleştirebilirsiniz. Lezzet anlamında güzel oluyor. Görüntü olarak da güzel oluyor. Bazen bunları da kızartıyorum ben. Lezzeti biraz daha artsın diye. Şöyle yeter bence. Biraz fazla biber kesmişim ama koyuyorum boşa gitmesin. Ve domatesimi gene aynı şekilde her yere gelecek şekilde şöyle yerleştireceğiz. Ve sıcak fırına bunu da göndereceğiz. Biraz şöyle çok şey yapayım dedim ama şöyle koyalım işte domatesimizin olduğu kadar, yettiği kadar yapabilirsiniz. Şöyle. Evet. Artık şimdi istiyorsanız bir kat daha patlıcan yapıp sonra bunları dizebilirsiniz ama genelde ben böyle yapıyorum. Diğer o kalan patlıcanları da dizerek bunları yaptım. Şimdi fırına gidiyor. Sıcak fırına veriyoruz. Bu da bir püf noktası. Şöyle üzerlerindeki bu biberler, domatesler renkleri dönecek. Kızaracaklar. İstediğimiz gibi o suyunu da biraz alacak. Hepsi lezzetlenecek ve artık yemeğimiz hazır olacak. Artık oturtmamız <laughs> hazır. Hala musakka diyorum. Tövbe bismillah. Ve güzelce domatesleri, biberleri kızardı. İstediğimiz o suyunu da çekti. Şimdi artık oturtmamız, patlıcan oturtmamız hazır. Fırından çıkarıyoruz. O aşamada şöyle göstereyim. Çok harika tane tane pilavımı yapıyorum pişmek üzere. Buraya cacığımı hazırlıyorum. Artık nane ve yağını içeceğiz. Yanında bunları ikram ediyoruz. Yani menü olarak size de fikir olsun diye bunları da çekiyorum. Evet, artık patlıcan oturtmamız hazır. Allah Teala yemeği ve yapmayı nasip etsin. Öncelikle yapmayı, sonra yemeği nasip etsin. Fikir olsun diye işte burada paylaştım. Pirinç pilavı yaptım. Çok harika. Şu an hala pişiyor, demlenecek. Cacık yaptım. Yanına da bir de karpuz, üzüm, şeftali, mevsim artık yaz günü. İstediğinizi yapabilirsiniz ya da mevsim salatası yapabilirsiniz. Allah Teala hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeniler, yorumlar yapmayı unutmayın.
Merhabalar, Fatma Hanım'la Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Evet, anne usulü tarifler yapıp paylaşmaya çalışıyorum ve buradan YouTube'a yönlendiriyorum. Bizi takip ederseniz bugün ne pişireceğiz endişesinden kurtulmuş olursunuz. Bize ev hanımların, annelerin büyük derdi biliyorsunuz. Ay yarın ne yapsam, ay bugün ne yapsam. Bunları yenebilmek için böyle bir paylaşımlar yapıyoruz. Fikir alıp vermek adına. Muhakkak çok güzel, değişik yapanlar vardır ama bizim kanalımız, amacımız anne usulü. Evet, takip edenlerden Allah razı olsun diyorum. İyi ki varsınız. Sanal alem akrabalarım diyorum ben sizlere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.